Benim bunda kararım yok, ben bunda gitmeye geldim. Bezirganem metaım çok, alana satmaya geldim. Ben gelmedim dava için, benim işin sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Dost estü deliliyim, aşıklar bilim neliyim. Den şürü ben ikiliyim, birliğe bitmeye geldim. Ol hocamdır ben kuluyum, dost bahçesi bülbülüyüm. Ol hocamın bahçesine şad olup ötmeye geldim. Bunda biliş olan canlar anda bilişirlermiş. Bilişü ben hocamla halim arz etmeye geldim. Yunus Emre aşık olmuş, maşuka derdinden ölmüş. Gerçek erin kapısında canım arz etmeye geldim.